Hepinize merhaba dostlar. Yepyeni bir G T A Vice City videosuyla karşınızdayım. G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümümüzde neler yapacağız? Yerle ananın, ananın sikeyim ya. Böyle olmaz olsun böyle bir şey ya. Of, dur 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 başla başla. Hepinize merhaba dostlar. Yepyeni bir G T A Vice City videosuyla karşınızdayım. G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız ki dostlarım, önceki bölümümüzde Ricardo Diaz'ın bir görevini yapmıştık. Bir malikaneye kadar bir e, çeteyi takip etmiştik. Ondan sonra ne olacağını ö- öteki videoda göreceğiz demiştik. Hadi bakalım şimdi lafı fazla uzatmadan Ricardo Diaz'ın yanına gidelim. Bu arada arkadaşlar, Diaz'ın yanına giderken kanalıma abone olup videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı
He who plays the piper plays the tune.
Oh, I didn't know you had a piper in the band.
unutmayın ki yeni gelecek videolardan haberdar olun.
Love, I was talking metaphorically.
Hadi bakalım şimdi hızlı bir şekilde Ricardo Diaz'ın evine doğru yol alıyoruz.
Condensed meaning, enlightenment. We're a family, aren't we?
Hemen şuradan
Yes,
lan arabayı haşet ettik iki dakikada ya. Neyse. Dur, bu, bu telefon görevinden sonra, telefon görevinden sonra. İlk önce Diaz'ın görevlerini yapacağız. Hemen şuradan yardırıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bas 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 bas. Heh. Bas bas gaza. Arabanın içine ettim iyice var ya. Neyse. Çaktırmayın, bir şey olmaz, tamir ettiririz sonra. Niye böyle donmaya başladı bu? Arabanın kaputu yok. <laughs> Kaput yok, kapı yok. Araba nane. <laughs> Araba nane yedi. Ha, duman da çıkmaya başladı arabadan. Heh, birazdan patlatırız arabayı. Ben nereye gidiyorum? Diaz'ın oraya gidecektim. Cortez'in oraya gidiyorum ya. Kafa gitti iyice. Neyse dur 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 dur. Şuradan şuradan dön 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 şuradan dön şuradan. Yolları karıştırdım. Cortez'e gidiyoruz zannettim. Gidiyorum, gidiyordum neredeyse ya. Ay. Bu bilmiyorum ama arkadaşlar bu galiba altıncı veya yedinci çekimim. Kafayı yedim iyice var ya, gerçekten kafayı yedim. Neden diye soracak olursanız sürekli bir mikrofon sıkıntısı yaşatıyor, yaşıyorum. Kimi zaman kayıt almıyor, kayıt alıyor zaman zannediyorum ama kayıt almıyor. Kimi zaman da sesi kayıt etmiyor. Kafayı tırlattım. İnşallah bu sefer de bir hata yaşamadan e, güzelce videomuzu çeker paylaşırız. Evet, şimdi Ricardo Diaz'ın konağına geldik ve görevine başlıyoruz. Pain'un Pain, Pain seksen altı diye bir görev neyin nesiymiş acaba?
What kind of incompetent fool are you? Fool! Fool! Fool!
Ha?
Fool!
Heh, gördü. Heh, eline sağlık.
Tommy!
What, Ricardo?
Bizim manyak abimiz ya.
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business.
Manyak manyak.
What do you think you're doing?
Heh, gitti canım mazot. Allah seni davul etmesin ama.
These pricks have failed me miserably.
Ya, eyvah, yanlış oldu.
What are you doing here?
Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
Neyse.
And he'll kill you too.
Aa, helikoptere biniyoruz.
I can take Diaz.
No, listen to me.
Gayet iyi.
I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
Ne yapacağız acaba? Helikopter olduğuna göre güzel maceralı bir göreve çıkıyoruz arkadaşlar.
Helikopterimiz havalandı.
What's puzzling me?
Hemen e, canların altında görüyorsunuz.
What's with Quentin?
Heli Health diyor arkadaşlar.
I don't know.
Bu helikopterimizin canı.
I always kind of liked it.
Can göstergesi.
Quentin Vance. Vance? Your name's Lance Vance? Hey, I got enough of that in school.
Kaçıncı videoda da mıydı? İkinci mi? Üçüncü videoda tekrarında helikopteri patlattıydık arkadaşlar.
Lance Vance. Where the hell are we headed anyway?
Umarım bu sefer öyle bir e, sıkıntı yaşamayız.
Prawn Island. You ever fire one of those from a whirly?
Abi bu Lance denilen arkadaş yüzünden helikopteri patlattıydık. Patlat abi. Patlat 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 patlat. Oh.
Okay, so make a couple of passes.
Oh ne güzel. Helikopterleri de patlat. Bir tane patlattık da neyse sen diğerini patlatamadık.
Then I'll sit you down and you're on your way.
Az biraz daha şöyle dönse de kamera var ya, Lance'in kafasına çat çatır çatır sıksam ya. Nefret ediyorum bebeden ya.
Damn, this is the war zone.
Allah vurdun mu? He vurmuşsun. İyi. Hadi gelin artık. Hah geliyor bak. üç oldu. dört oldu. Şöyle de beş oldu. Tamam. beş, sekiz, dokuz kişiymiş konakta. Konakta. Gayet iyi. Antene arabayla geliyor. Şu arabayı patlatalım.
Second hit there, man.
Bu da tamam. Bu arabamızı koptu geri geldi arkadaşlar. Orada şöyle yapalım. Şurada da bir tane abi. Burada bir tane aldık. Şurada da bir tane daha. Şurada bir tane daha alabilecek mi? Aldım onu. Tamam güzel. Şimdi şu köşede bir tane daha alacağız. Tamamdır.
This thing ain't cheap to fix. Take them out.
Bunları da bir türlü almam lazım da. Lens bir sabit dur şu helikopteri ya. Sağa sola yöne aşağı yukarı yapa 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 eğimi mahvetti ya. Kendim ayarlıyorum bu arkadaş ikide bir helikopteri şeyini yönünü değiştirip duruyor, eğimimi mahvediyor ya.
Just one of those assholes going down.
Şunu aldık, bunu da aldık, tamam.
Okay.
Tamamdır, bunu da aldık arkadaşlar.
Good luck.
Şimdi malikaneye gideceğiz. Baskın düzenleyeceğiz malikaneye. Koş Tommy koş. Koş, malikaneye dalıyoruz. Bak şimdi.
Oh,
Şu bir. Şu iki. Bu arada silahımızın cephanesi bitiyor. Şu üç.
Mister.
Şu dört. Şu beş. Ondan sonra şu altı. O ne oldu lan, bizim silahımız yenilendi. Şu yedi. Allah Allah. Arkadaşlar gördünüz mü? beş mermi vardı, bir anda iki yüze çıktı mermi. Asla hile yapmadım bak. Gerçekten söylüyorum size, asla ve asla hile yapmadım. Hile yapsam zaten şu sol köşede görürsünüz yani. Weapons Activated diye bir yazı yazar büyük ihtimal. Tamam, bu görevimizi de yaptık arkadaşlar. iki bin dolar kadar da bir ödememiz var. Şimdi tekrardan Diaz'ın konağına giriyoruz ve yeni görevimize başlıyoruz.
Not so pleased with yourselves now, huh?
Fast Boat diyor. Yani hız teknesi diyor arkadaşlar. Buralara atlıyorum. Burada çok garip garip konuşmalar oluyor. Dur buna binme, buna binme. Dur dur dur. Bu araba patlayacak. Dur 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 dur. Koş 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 koş. Lamborghini severiz. Şimdi bu neredeymiş? Bir dur bakayım şuna, bir haritadan bakayım. Biz şimdi buradayız. Hedef burada olduğuna göre aa, ikinci şehir açıldı demektir bu. Çok iyi arkadaşlar. İkinci şehre gidiyoruz. Hadi bakayım. Lan. Arabayı vurmaya da iyiydi. Neyse. Çaktırmayın, bir tamir ettiririz. Mehmet Usta var burada. Ahmet Usta G T A beşte, Mehmet Usta G T A beşte. <laughs> Onlara veririz, tamir ettiririz ya. Hadi bakalım, basıyoruz şimdi gaza. Son sürat. Oh, çok hızlı konuştum. Arkadaşlar farkındayım biliyorum ama bu videoyu yetiştirmem gerekiyor bu akşam için. Alt, sabahtan beri deniyorum arkadaşlar. Çıldırma noktasına geldim yani. Onun için biraz e, hızlı konuşabiliyorum. Konuş, e, detone de oluyorum arkadaşlar ara sıra ya. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, aksiyona hazır mıyız? Bayağı bir çatışma çıkacak. Hazırsanız başlıyorum. üç, iki, bir. Dal. Ya Allah. Dal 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 dal. Şu bir. Şu iki. Şu üç olacak. Dur. Silah değiştir. Şu dört. Şu beş. Koş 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 Tommy. Koş Tommy. Şu altı. Şurada var bir tane, bize doğru gel. La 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 la. Yandan. Dur. Abi sırası mı şimdi? Şunu. Al şunu. Lan silahları kaçırdım. Ağzını kırayım senin oyununu. Şimdi hızlı koş, hızlı koş. Al şu silahı da, tamam. Şimdi şu arkadaşları ben bir tek tek öldüreceğim. Bu arkadaşın kellesini aldık. Evet. Teknemizi indirdik şu an suya. Tekneyi indirdik. Tamam, sorunsuz bir şekilde sirenler çalıyor ve arkadaşlar e, gelmeye başladı.
Lan burada da Valorant'taki gibi mermiler sağa sola gidiyor düz gitmek yerine ya. Tamam şimdi hıp hızlıca koşuyoruz arkadaşlar. Bin abisi bin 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 bin. Heh, bas şimdi. Abo arkadaşlar gördünüz mü? Helikopterler, bu helikopter bot. Polis botları, helikopter. Abi sen ne polis botu? Abi abi gözünü seveyim ateş etme. Dur ateş etme ateş etme. Neyse uzaklaştık bayağı. Harbiden hızlıymış ha teknede bak hele. Bakayım hele. Oy çok fena girdik. Tekneye bir şey olmamıştır umarım. Tamam arkadaşlar bu görevimizi de yaptık. E, dört bin dolar civarında bir paramız, paramızı aldık. Şimdi haritada A göstergesi oldu. Bir A'ya git, gitmeyeceğim. Yok bu sefer gitmeyeceğim A'ya. Önceki bir videomda gitmiştim. Ee, video bayağı sıkıntıya uğradı ama bu sefer gitmeyeceğim. Şimdi direkt Diaz'ın görevlerini bitireceğim.
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh?
Ha, albay arıyor. Albay bizden yardım istiyor. E, yatına çağırıyor ama ona bu videoda gitmeyeceğim. Öbür videoda gideceğim arkadaşlar. Şu Diaz'ın görevlerini bir an önce bitirmek istiyorum. Gerçekten sıkıldım yani. Gerçekten söylüyorum sıkıldım.
Jack, plastic crap! You doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit?
Gene abimiz sinir küpü. Niye ola?
Ah!
Plastik lanet olası diyor.
Ah!
Ne yapıyor? Ona manyağa bak.
Screw you!
Abi sen Adanalı mısın?
It is my favorite El Burro movie.
Her şeye ateş ediyorsun ya.
It died.
Manyak.
What else can I do?
It's probably not plugged in.
What? Damn.
Bak geri zekalıya bak ya.
No matter. Can buy a hundred more.
Kabloyu prize takmamış, çalışmıyor diye şikayet ediyor. Geri zekalı işte, ne yapacaksın? Neyse şöyle hemen depar atarak göreve gidiyorum arkadaşlar. Aa, ne yapacağız burada?
We got some competition.
Ha doğru ya, bu görevde yarış yapıyorduk.
So they had somebody to make fun of.
Bu teknelerden önce bir yere gidiyorduk.
The pilgrim.
Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him?
Tekneye gidiyorduk galiba.
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
Görevden nefret ediyorum ya. Bir o R C helikopter görevi, bir bu.
I like your style, man. It's real fresh. Dance, dance, dance.
Yani benim için en rezil görevler.
Oh, they haven't been on a ship for sixty-five days.
Ah çok güzel.
So they ate for three days straight.
Allah kahretsin ya. Öl lan. Çok güzel. Hı. Harika. Sen de öl.
Of. Yaptığımız işe bak arka, arka, ee, detone oldum gene. Yaptığımız işe bakın arkadaşlar ya. Hı, dur şurada bizi bir bekleyen taksi var, ona binek de tekrardan gidek ya. Sinir oldum ya.
Don't leave me.
Üf.
Was bitten by a snake and
Eyvallah dayı. Silahlar da gitti tabi. Ay ay arkadaşlar ay, bu üçüncü oluyor ve gerçekten sinir krizi geçireceğim ya. Hemen buralara atlıyorum arkadaşlar. Koş Allah'ın cezası koş. Şu lanet görevi bir an önce bitirmek istiyorum. Gerçekten sıkıldım.
We got some competition.
He he anladık anladık he.
So tell me, we know it was Diaz busted our deal.
Hemen şurada hızlı bir şekilde tekrardan tabi orada dikkat etmek kaydıyla yolumuza başlıyoruz.
Unless we have to take this town over.
Şimdi bunlardan önce Real Fresh'e git.
Oh, man.
Neydi? Real Fresh'i seviyor mu dedim, öyle bir şey dedim. Dur şurada yavaş olacağım. Dur, dur, dur. Benim çok dalgalı bu sefer. Çıkma paraya çıkma, ağzına tükürdüm tekne. Dur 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 yapacağım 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 dur. Lan sen şunları oyalamaya bak. Sen de şu tekneyi kontrol etmeyi. Hay senin var ya ben ağzına gözüne tüküreyim ya. Ya böyle bir olmaz oldu. Bu nasıl tekne ya? Gitmiyor ya, dönmüyor ki şekil. Ha. Şükür geldik, tamam.
Watch yourself.
Şimdi bunlardan mı kaçacağız? Bunların büyük ihtimal gene malzemelerinden birini aldık.
Eat it.
Dur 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 dur. Bekle. Şöyle bir
Sleep with the fish.
La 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 dibimize patlayacak. Lan. Oh tamam, öbürüne patladı ama öbürüne bir şey olmadı. Tamam şunu öldürdük. Geliyor mu hala? Geliyor. Gelmez olur mu? Geliyor. O da patladı güzel. Şimdi şurada adamlar olacak. Ha şurada helikopterimiz var bir tane.
We got
Şu helikopteri bir an önce almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu bizim peşimizi bırakmayacak. Heh, tamam bunu hallettik. Önde bir tane teknemiz var.
We come back, we wanna get freaky. Why don't you go?
More trouble up ahead.
Düz sürsün öyle. Düz sür.
Soul music for lovers.
Eh, niye diyorum yok?
Fever.
Düz sür şunu düz.
Fever one oh five.
Lens denilen arkadaş düz sür şunu.
You want some of this?
Of P J Juice Autos. Cars from all over America come to find a new home in Florida, just like you.
Neyse tamam, bunu alamadık ama neyse.
I moved here after the draft.
Yapacak bir şey yok. Bu, bu seferkini alamadık arkadaşlar tekniği ama en azından sağ salim bir şekilde görevimizi bitirebildik.
Football, uh, not Vietnam, even though they do have a lot in common. I noticed there was one thing missing from this great town. Good shooting, my friend. You're a real proper grade A lunatic.
Of.
Well, thank you.
See you around, Tommy.
Okay, Mister Lance Vance Dance.
<laughs> Bayan Lance Vance. <laughs> on bin dolarda bir ödülümüzü aldık arkadaşlar. Diaz'ın görevleri bitti. Ee, şimdilik diye tahmin ediyorum.
Hell is my yacht?
Diaz'ın görevlerini bitirdik arkadaşlar şimdilik. Bir Cortez'in yanına gideceğim ama ona dediğim gibi öbür videoda bakacağız. Cortez abimize. Bir A görevimiz var tekrardan. Bir de telefon görevimiz var ama onları daha, yani daha demeyeyim de şöyle düzelteyim cümlemi. Bir sonraki videoya yapacağız hepsini. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir Vice videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Of. Kaydoldu mu bu? Allah aşkına kayıt oldu da. Sıfır byte mı? Abi yapma. Bana kaydetmedim deme.
He's beginning to trust.
Allah'ım kaydetmemiş. Vallahi da billahi da kaydetmemiş. Vallahi da billahi da kaydetmemiş. Ana.